Ay Demir! Çimleri mi biçiyorsun sen? Çim biçme makinesiyle babası da yardım ediyor. Evet. Ay Demir. Evet, basılı tutacaksın aşkım.
Mandala bas, buraya bas. Heh.
Evet. Bas bakalım. Aferin sana Demir. Aferin, çok güzel biçiyorsun anneciğim. Devam et. Aa, ne kadar güzel. Demir'e bak ya. Bütün çimleri biçiyor. Aferin sana Demir. Ay Demir, ne yaptın? Taşa takıldı. Bak ya. <laughs> Kabloyu kurtar. Babamız kurtarsın kablosunu. Ay ne güzel yapıyorsun sen Demir. Bravo sana, iyi yapıyorsun. Baban da bir taraftan sana yardım yapıyor, ediyor. Bak biraz daha bak, o ağaçların oraları yap hadi. Bak ağaçların o tarafları yapsana Demir.
Gel al.
Hadi bakalım baban da yardım etsin sana. Aferin sana. Aferin. Çimlerimiz çok uzamıştı arkadaşlar. Biz de dedik ki artık çimlerimizi keselim. Bak ya, çimler dolmuş mu diye bakıyor çocuk. <laughs> Şaşkın çocuk seni, ne yapıyorsun? Bak orada bıçaklar var altında.
Baba salsana onlara.
Hayır olmaz. Bak baban nasıl çekiyor.
Tamam gel devam.
Bak babana bak, babana bak. Baban nasıl yapıyor göstersin, bak bak. Bak aferin sana. Bak böyle çimenleri temizleyeceksin Demir. Çimlerimiz çok uzamıştı. Bak tertemiz oldu, gördün mü? Aferin sana, teşekkür ederim. Bak çimenlerimizi temizledin. Aferin, bak orada da bakayım, bakalım. Ay bak arkadaşlar, burada da çimenler birikmiş. Demir çimenleri temizlemeye devam etsin o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.